Akdeniz'deki, metal işçilere merhaba. Merhaba metal işçilere. Emeğinize, göz nurunuza, alın terinize merhaba. Merhaba inancımıza. Merhaba kararlılığımıza. Merhaba dayanışmamıza. Merhaba metal işçileri. Merhaba Mehmet. Ahmet, Osman, Ali, Hüseyin merhaba. merhaba. için çalışırlar. Alın göz nuru dökerler. Emek harcarlar. Bunların karşılığında tek bir şey isterler. İnsanca yaşamak. Bizler metal işçileri olarak yıllardan beri çalışıyoruz. Ama adam gibi çalışıyoruz, adam gibi. <laughs> Bizler fabrikalarımızı sevdik, tezgahlarımızı koruduk, bizler işimizi sevdik, iş yerimizi sevdik. İşimiz için, iş yerimiz için her şeyi yaptık. Patronlar kazandı, fabrikalar kazandı, Türkiye kazandı, Türkiye! <laughs>

biz bu hakta vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Bu hakkımızı kimse bizden alamaz. Kimse bizden çalamaz. Hakkımızı da, ekmeğimizi de çeker çeker alacağız.

sizler gibi çalışıyoruz ama karıncalar kadar yiyin diyor. <Gülüyor> <Gülüyor> Bizim isyanımız işte burada. Biz bu oyuna gelmeyeceğiz. Biz istiyoruz. İşte adalet istiyoruz. Ücretli adalet istiyoruz. Ey MES patronları gerçeklerden kaçmayın. Gerçek enflasyondan kaçmayın. Suikin peşine takılıp bizi harcamaya kalkmayın. Suikin gazına gelmeyin. Doğal gazı yapılan zamba bakın. Thank you, Gerçeklerden kaçmayın. Hayatın gerçeklerinden korkmayın. Gerçeklere bakın. Bakın ama şaşırmayın. Dürüstçe bakın. Biz bunun için diyoruz ki sevmez şaşırma. onun için meydanlara çıktı. Ekmek için Bunu gördüğümüz için Cuma günü masayı terk ettik. Biz de artık besin anlayacağı dilden konuşacağız. <Gülüyor> <Gülüyor> zemine, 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 zemine. bilmezse, çalışanların içinde bulunduğumu görmezse, bize kulak vermezse, bizi dinlemezse, biz de geleni yaparız. Direne, direne kazanırız. <laughs>

bu damadın dağılışmasıyla biz bunun için bir olduk, iri olduk, iri olduk. Evet. hakkın sendikasıyız. Biz hukukun sendikasıyız. Biz adaletin, demokrasinin sendikasıyız. Onun için bundan sonra bütün meydanlar, bütün salonlar bizim değerli arkadaşlarım. <laughs> kıymetli arkadaşlarım. Adalet onurlu yaşamaktır. Adalet herkese hakkı olanı vermektir. Biz adalet mücadelesi veriyoruz. Bunun için meydanlardayız. Ama mesutumundan vazgeçmezse, inanın adaya açma devam ederse, insanca yaşama, insanca çalışmaya evet demezse,

Biz adalet için, demokrasi için, insanca çalışma, insanca yaşamak için mücadele ediyoruz. Artık geri sayım başladı. Çok yakında görevde olacağız. Birimiz hepimiz hepimiz birimiz için.